Birer isyandı. Bağımsızlık, kardeşlik diyorlardı. Bir de haykırıyorlardı. Değişmeli artık, değişmeli bu düzen. Ne ezen olmalı, ne ezilen. Kurmalı yeniden, insanca yaşanacak, dünyaya gururla bakılacak, halkça bir düzen. Deniz dedikleri su gibi aziz, umutları vardı, hem de derya denizdi. İnsan, inam direncin adıydı, eğilmedi hiçbir zaman. Aslan olan zulme meydan okuyan asi yüreği vardı. Hem de kocaman. Ömrüne doymayan üç can, dillere destan, üç taze fidan. Onlar ki her biri birer cihan, her biri birer destandı. Onlar gençlik sevdam, onurlu kavgamdı. Şiş göbekli efendiler çıkardılar ferman ve gecenin şafağında kuruldu üç dar ağacı, üç halkalı urgan, üç kanayan yaram. Kahrolası devran, bu nasıl amansız bir ferman? Bir şafak vakti, ayaklarında pranga, eller kelepçeli, boyunlarında halkalı ipleri, ölüme meydan okur gibi haykırdılar birer birer. Son nefeslerinde yaşasın halkların kardeşliği, yaşasın bağımsız Türkiye ve devirdiler tabureleri, devirdiler birer birer. Ölüme böyle gitti yiğitler. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun, var olun.